Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T sınavında çıkan coğrafya sorularının çözümlerine bakacağız. Altıncı sorumuzla başlayalım. Bir haritalı soru. Ne demiş? Yukarıdaki haritada Akdeniz ikliminin dünya üzerinde görüldüğü bazı alanlar gösterilmiştir. Aşağıda bir sıcaklık yağış grafiğimiz var ki birazdan e, bakacağız arkadaşlar buraya da. Haritada gösterilen alanlardan hangi ikisinde yıllık sıcaklık ve yağış dağılımının e, grafikteki gibi olması gerekir? Şimdi sıcaklık ve yağış grafiğine baktığımızda hatırlayalım, Akdeniz ikliminin tipik özelliği neydi? Yazlar sıcak ve kurak, e, kış ayları ise ılık ve yağmur yağışlı geçiyordu arkadaşlar. Ama bu sıcaklık yağış grafiğinde şimdiye kadar gördüklerimizin biraz alışılmışın dışına çıkılmış. Çünkü baktığımızda en yüksek sıcaklıklar arkadaşlar Aralık, Ocak, Şubat aylarında ulaşılmış. En düşük sıcaklıklara ise Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ulaşılmış. O yüzden bizim gördüğümüz sıcaklık yağış grafiklerinin aksine bu grafik arkadaşlar güney yarımküredeki bir merkeze ait. Bunu nereden anladık? E çünkü Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için en sıcak ayları Haziran, Temmuz, Ağustos, en soğuk ayları Aralık, Ocak, Şubat'ta yaşıyoruz arkadaşlar biz. Ancak grafiğe baktığımızda bu kez burası arkadaşlar en sıcak ayları Aralık, Ocak, Şubat'ta yaşamış. En soğuk aylar ise Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaşamış. Şu çizgi grafiği zaten bize sıcaklığı ifade ediyor. Yağış, şu sütun grafikleri de yağışı ifade ediyor arkadaşlar. Baktığımızda da Akdeniz iklimi zaten en fazla yağışı kış aylarında alıyor ki en fazla yağışın Haziran, Temmuz, Ağustos'ta aldığını görüyoruz ki demek ki bu e, bizim e, seçmemiz gereken yer kış aylarını Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaşaması lazım. Yani güney yarımküreye bakmamız lazım. O yüzden arkadaşlar haritaya baktığımızda güney yarımkürede bulunan zaten iki merkez var. bir, iki ve dördüncü merkezler Türkiye'de dahil. Bakın Türkiye'de işaretlemiş. Burası kuzey yarımküre. Ancak üçüncü ve beşinci merkezlere baktığımızda burası ekvatorun güneyinde, yani güney yarımkürede olduğu için bu grafik üçüncü ve beşinci bölgelere aittir diyeceğiz. O yüzden altıncı sorunun cevabı üç ve beş, yani E şıkkı olacaktı. yedinci sorumuza devam edelim. E, coğrafi konumla ilgili arkadaşlar bakalım. K merkezinin yerel saati otuz beş derece doğu boylamına göre bir saat on iki dakika ileridir. Yani yetmiş iki dakika daha ileriymiş. E, verilen bilgilerden faydalanarak K merkezi ile ilgili hangileri kesin olarak tespit edebilir, edilebilir diye sormuşlar arkadaşlar. O yüzden bize otuz beş derece meridyenini vermiş ve yerel saatin, bizim K merkezinin yerel saatinin de bir saat on iki dakika ileri olduğunu söylemiş. Biz bu bilgiye bakarak birinci öncül bulunduğu boylam derecesini bulabiliriz. Çünkü yerel saat hesaplamaları arkadaşlar meridyenler arası her yerde dört dakika olduğu için biz K merkezinin bulunduğu boylam derecesini bulabiliriz. Birinci öncül doğru tespit edilebilir yani. İkinci öncüle baktığımızda enlem, başka bir deyişle paralel derecesi. Biz yerel saatten arkadaşlar kesinlikle enlem derecesini hesaplayamayız.
Enlem yani paraleller arasında zaman farkı hesaplayamıyorduk. Unutmayacağız. O yüzden ikinci öncülü burada kabul edemeyiz. Üçüncü öncüle baktığımızda başlangıç boylamının uzaklığı. Şimdi burada kafa karıştıran e, öncül zaten burası arkadaşlar. Hatırlayalım. İki ardışık meridyen arası her yerde zaman farkı dört dakika. Ancak iki ardışık meridyen arası mesafe derse sadece ekvator üzerinde yüz on bir kilometre ve kutuplara doğru mesafe azalıyordu. O yüzden arkadaşlar bize hangi meridyen, e, hangi paralel üzerinde, mesela ekvator üzerinde olup olmadığını söylemediği için, yani biz paralel derecesini veya meridyenler arası mesafeyi bilmediğimiz için başlangıç boylamının uzaklığını tespit edemeyiz. Ancak başlangıç boylamına göre zaman farkını hesaplayabiliriz. Uzaklığı tespit edemeyiz. Tekrar ediyorum. Ancak zaman farkı deseydi bunu da kabul ederdik. O yüzden üçüncü öncülü de kabul edemeyeceğiz. Burada doğru cevap bir, yalnız bir olacaktı. Yani A şıkkı olacaktı. Sekizinci soru. E, nüfusla ilgili, yani göçlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Bakalım. Ülkemizde göçler ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Göçler A şıkkı genelde doğudan batıya, iç kesimlerden kıyı kesimlere doğrudur. A şıkkı doğru çünkü ülkemizin doğusuyla batısı arasında bir gelişmişlik farkı var arkadaşlar. Ülkemizin batı kesimi daha gelişmiştir. Doğu kesimi daha az gelişmiştir. O yüzden doğudaki insanlarımız daha gelişmiş olan batıya doğru göç ederler. O yüzden A şıkkı doğru. Bize soru köküne dikkat edelim. Doğru olmayan cevabı soruyor. B şıkkına baktığımızda kırsal nüfusu fazla olan bölgeler en çok göç gönderen bölgelerdir. Evet, kırsal bölgede iş imkanları sınırlı, kısıtlı olduğu için insanlar büyük şehirlere doğru göç eder arkadaşlar. Yani kentsel, şehirsel özellik gösteren yerlere doğru göç eder. O yüzden B şıkkı da doğru. C şıkkına bakalım. İş imkanlarının fazla olduğu büyük şehirler en çok göç alan yerlerdir. Kesinlikle İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, arkadaşlar Bursa gibi şehirlerimiz daha gelişmiş bölgelerimiz veya şehirlerimiz olduğu için en fazla göç alan şehirlerimizdir. Unutmayacağız. D şıkkı, göç olayı daha çok ekonomik durumlardan dolayı gerçekleştirilir. Kesinlikle iç göçleri, yani ülkemiz sınırları içerisinde yapılan göçlere baktığımızda arkadaşlar genellikle ekonomik nedenlerle yapıldığını söyleyebiliriz. Ancak E şıkkında ne demiş? Doğu Anadolu illeri göç gönderir ama göç almaz. Evet, Doğu Anadolu illeri ülkemize en fazla göç veren şehirlerdir ama göç almaz diye kesinlikle arkadaşlar kesinlik e, bildiren bir cümle söyleyemeyiz. Evet, en fazla göç e, veren şehirlerimizdir Doğu Anadolu illeri. İşte Tunceli gibi arkadaşlar, daha sonrasında Muş gibi, Bitlis gibi. Ancak bu iller kesinlikle göç almaz diyemeyiz. Göç alırlar ama bunun yanında çok daha fazla, aldıklarından çok daha fazla göç gönderirler diyeceğiz. O yüzden arkadaşlar sekizinci sorunun cevabı E şıkkı olacaktı.
Dokuzuncu sorumuza devam edelim. Yine bir dünya haritalı sorumuz arkadaşlar. Ne demiş soruda? Aşağıdaki dünya haritasında yüksek ve dağlık bölgeler gösterilmiştir. Kuzey Amerika kıtasının batısı, Kayalık Dağları, Güney Amerika kıtasının batısı, Ant Dağları ve ülkemizin de içerisinde bulunduğu arkadaşlar Alp Himalaya Sıra Dağları. Aşağıdakilerden hangisinin bu araziler ile yani dağlık bölgelerle paralellik göstermesi beklenmez? Şimdi şunu unutmayacağız arkadaşlar. Kayalık, Alp, pardon Ant ve Alp Dağları, Alp Himalaya Sıra Dağları üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanlarda oluştuğu için yani genç oluşumlu arazilerdir. Bunu unutmayacağız. Genç oluşumlu dağlardır. O yüzden fay hatları zaten genç oluşumlu bir arazinin en büyük kanıtlarından biridir. Ülkemizde de misal fay hatları fazladır. Çünkü Türkiye çoğunlukla üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanlarda yani genç oluşumlu bir arazidir. O yüzden fay hatlarıyla paralellik gösterir. Sıcak su kaynakları yani jeotermal kaynaklarla arkadaşlar yine paralellik gösterir. B şıkkı da doğru. Ancak C şıkkındaki taş kömürü yataklarıyla arkadaşlar genç oluşumlu araziler yani dağlık bölgeler, haritada gördüğümüz dağlık bölgeler paralellik göstermez. Çünkü taş kömürü yatakları birinci jeolojik zaman Paleozoik'te oluşmuştur. Ee, ama bize haritada gösterdiği Kayalık, Ant ve Alp Dağları veya Alp Himalaya Sıra Dağları arkadaşlar çoğunlukla üçüncü jeolojik zamanda oluştuğu için yani genç oluşumlu olduğu için burada taş kömürü yataklarıyla paralellik göstermez diyeceğiz. O yüzden doğru cevap burada C şıkkı olacak. Hemen D ve E şıklarına da bakalım. D şıkkında yakın jeolojik zaman oluşmuş genç araziler. Biraz önce söyledim. Bu e, haritada işaretlenen dağlar genç oluşumlu çünkü günümüze daha yakın jeolojik zamanlar olan üçüncü jeolojik zaman yani tersiyer ve dördüncü jeolojik zaman şu anda içerisinde bulunduğumuz jeolojik zaman yani kuaternerde oluşmuş arazilerdir. Bu da yine paralellik gösterir. E şıkkı da deprem bölgeleri. Zaten haritada işaretli, turuncu ile işaretli bölgeler genel olarak dünyada depremselliğin en fazla olduğu bölgelerdir. O yüzden haritada işaretli bölgelerle deprem bölgeleri de paralellik gösterir. Ancak C şıkkındaki taş kömür yataklarıyla haritada işaretli bölgeler paralellik göstermez. O yüzden dokuzuncu sorunun cevabı C şıkkı olacaktı. Ve son sorumuz arkadaşlar T Y T kısmında. Heyelan olayı ve kütle kayması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A şıkkı ilkbahar mevsiminde görülen kar erimeleri heyelan olayını arttırır. Evet. Misal ülkemizde arkadaşlar konuyu işlerken ne demiştik? Ülkemiz, e, ülkemizde en fazla heyelan olayı Doğu Karadeniz'de görülür ve e, en fazla yağışı aldığı sonbaharda değil ilkbaharda. Tekrar ediyorum. Ülkemizde en fazla heyelan olayı Doğu Karadeniz'de, Trabzon, Rize, Artvin civarında görülür. Ee, Karadeniz iklimi tipik olarak en fazla yağışı sonbaharda almasına rağmen ilkbaharda heyelan görülme riski fazladır demiştik. Bunun da sebebi kar erimeleri diye bahsetmiştik. O yüzden A şıkkı burada doğru. B şıkkına baktığımızda eğimin fazla olduğu dağlık arazilerde daha çok görülür. Kesinlikle doğru.
Doğu Karadeniz hem yağış fazla hem de dağlık bir arazi olduğu için veya engebeli bir arazi olduğu için heyelan ve kütle olayları, kütle kayması olayları burada çok fazla görülüyor. B şıkkı da doğru. C. Ülkemizde en çok Orta Karadeniz illerinde görülür. Orta Karadeniz'den kastettiği Samsun civarı. Diğer Batı ve Doğu Karadeniz'e oranla Orta Karadeniz yani Samsun civarının yükseltisi daha azdır. O yüzden arkadaşlar ülkemizde en fazla heyelan olayı Orta Karadeniz yani Samsun civarında değil, Doğu Karadeniz'de Trabzon, Rize, Artvin civarında görülür. O yüzden onuncu sorunun cevabı da C şıkkı olacaktı.